Evet, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bu videoda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de yeni ama yeni yapılmış Brawl Talk konsept <laughs> konuşamadım. Yeni yapılmış Brawl Talk konseptlerini inceleyeceğiz, inceleyeceğiz arkadaşlar bu videoda. Konuşamadım ya. Brawl Talk konseptlerini bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bakalım Brawl Stars'a yeni gelecek güncellemede neler yapılacak falan filan diye bugün bakacağız. Bakalım ee, Brawl Stars'ta daha on gün sonra yapılacak güncellemede on gün sonra yapılacak güncelleme bakalım nasıl bir güncelleme olacak. Bu videoda sizlerle birlikte onlara bakacağız. Bakalım on gün sonra yapılacak güncelleme nasıl bir güncelleme olacak falan, onlara bakacağız şimdi. Ama bakmadan önce sizler de lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve bu videoma kesinlikle ama kesinlikle güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Evet, hemen şöyle başlayalım, izleyelim. Evet. Biraz ses kısayım. Evet. Bakalım. Neymiş, evet. Oraya. İngilizcem de pek iyi değil ama yine de bakacağız. Bu ne şimdi? Arkadaşlar ne biliyor musunuz ya, şu Mortis'in yeni şeyi gelmiş. Bir saniye videoyu durdurayım. Mortis'in yeni böyle menzili gelmiş. Böyle hani Mortis böyle ister sağa ister sola doğru gidiyor ya, böyle ileri geri falan gidiyor. Onu değiştirmişler arkadaşlar, şey yapmışlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakın böyle yapmışlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Mortis'in yeni atış şekli şöyle. Bakın şöyle. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi Mortis'in yeni atış şekli bu. Gördüğünüz gibi hemen devam edelim. Bu ne? Bu ne şimdi, ben buradan bir şey anlamadım valla. Ha, anladım anladım. Arkadaşlar bakın. Eğer görev tamamlarsanız size jeton falan vermeyecekmiş artık. Yani e, Brawl Pass'teki görevleri tamamlarsanız, mesela diyelim bak şurada ne var? Eğer e, win yani iki yüz elli win alırsanız Battles on beş tane kutu veriyor size büyük. Eğer Crow ile beş times yaparsanız, anlayamadım ya, İngilizce İngilizce pek anlayamıyorum. Ee, işte Crow'la Crow'la bir maç daha yapacaksınız. Yani Crow'la maç falan yapacaksınız, kazanacaksınız. Size e, beş tane mega kutu veriyor. Güzel. Anladım anladım. Güzel ya. İnşallah bunu inşallah bunu Supercell koyar ya şeye. Brawl Pass'i. İyi olur. Brawl Stars'ta iyi olur böyle şey.
Arkadaşlar en güzel şey bu işte, bakın en güzel şey bu. elli bin kupa olduktan sonra size ücretsiz bir, yani elli bin kupa olduktan sonra size ücretsiz bir şekilde Brawl Pass veriyor. Çok güzel ama Brawl Pass veriyor arkadaşlar, bakın. elli bin kupa olduktan sonra size ücretsiz bir şekilde e, Brawl Pass veriyor. O Brawl Pass'i alırsınız. O Brawl Pass'i aldıktan sonra da işte açarsınız Brawl Pass'i. Güzel olur. Güzel arkadaşlar valla bunun gelmesi iyi olur. Bu Brawl Pass'in e, elli bin, elli bin kupada konulması iyi olur ya. Supercell inşallah bunu koyar. Supercell beni şu anda izliyorsa ve dinliyorsa inşallah koyar yani. Koy, koysun. Ha bu ne? Neymiş? Welcome to. Welcome to Star Park. Parkmış yani. Pek anlayamadım, neyse. Ha. Bakın. Bakın arkadaşlar artık böyle hmm, neydi? Bunu da anlamadım ya. Çok karma karışık. Neyse arkadaşlar, siz zaten güncelleme geldikten sonra bakacaksınız. Ben yine sizlere gösteriyorum yani güncelleme nasıl bir şey olacak. Ben yine sizlere gösteriyorum. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır, o yüzden dedim. Bu ne şimdi? Hmm. Quality High diyor. Ne bu ya? Anlayamadım. Ee, şey geliyor arkadaşlar yani bu. Hani böyle de, yüz demek vurduktan sonra saniyeli bir şekilde bir şeyler oluyor. Anlayamadım arkadaşlar ya. Çok İngilizce olduğu için anlayamıyorum. Aa bakın bunun gelmesi çok iyi olur ha. Surge'ün yeni hali böyle olsa bakın. Sa sağda gördüğünüz gibi olsa böyle Surge gözlük takıyor. Hali var ya, öyle olsa ne güzel olur ha. İyi yakışır. Bunu da anlayamadım. Çok değişik, anlayamadım. Ha anladım anladım. üç ve üç diyor. Yani maçlara artık böyle üç üç ve üç şekilde girebileceksiniz. Anladım. Yani üç arkadaşlarınızla birlikte maça gire- girebilecek misiniz? Girebileceksiniz yani tek hesaplaşmada falan. Böyle hesaplaşmada falan. üç kişilik girebilecek misiniz öyle diyor. Bu ne şimdi? Vote, vote map diyor. Ha yeni harita. Yeni harita arkadaşlar. Fabrika party. Bakın parti diyor. Hmm. Bunu da pek anlamadım. Ne partisi ki? Kim bilir ne partisi.
Evet. Evet arkadaşlar, bu kadarmış. Bu neymiş bakayım. Şöyle bakalım. Bu ne şimdi? Aynen bakın. Bu arada arkadaşlar yeni bir karakter geliyor. Legendary. Kromatik karakter. Evet. Eh. Legendary diye bir e, kromatik karakter geliyor. Güzel bir karakter. Almak isteyen arkadaşlarımız güncelleme geldikten sonra alabilir. Neyse o zaman. Videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Video yedi dakikalık bir şey oldu. Olsun. Bu arada arkadaşlar ee, tam tamına dört beş tane kromatik karakter geliyor Brawl Stars'a. Tamam mı? Bakın Brawl Stars'a tam tamına dört beş tane karakter geliyor. Onları almayı unutmayın, tamam mı? dört beş tane kromatik karakter geliyor. Almak isteyenler alabilir. Ben bir tanesini alacağım oradan. Hmm. Aynen. Ben yani Brawl Stars'ta tam tamına dört beş tane karakter geliyor arkadaşlar güncelleme. Yani on gün sonra güncelleme gelecek. Güncellemede tam tamına dört beş tane kromatik karakter var. Ben o kromatik karakterlerden bir iki tane bir iki tanesini alacağım. Yani inşallah siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Supercell inşallah Brawl Pass'e koyar. Brawl Pass almak isteyenler arkadaşlarımız alır. Kupa yolunu falan koyar, koyarsa iyi olur ya. Alabiliriz. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi ama sizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Kapanmadı. Kapan lan. Oğlum kapan lan. Bir saniye abi. Şuraya bırakayım şunu. Heh. Hoşça kalın. Bay bay.